Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Muhtemelen sabah izliyorsunuz bu videoyu diye öyle söylüyorum. Şu an gece saat 2:30 ve ben farklı bir yerdeyim ama acaba neredeyim bilin bakalım. Dayımlara geldim. Bunun sebebi ise biliyorsunuz ki şal satışı yapıyorum. O yüzden benim yarın ürünlerimi aldığım yere gitmem gerekiyordu. Dayım da dedi ki tek başına gitme, hani o toplu taşımalarla. Ben seni araçla götürürüm dedi. Ve beni apar topar evden aldı. Vallahi sadece yarın dışarı çıkarken giyeceğim kıyafetlerimi yanımdan getirdim. Şimdi yengemle sahur hazırlıyoruz. Bu arada Elif yengemdeyim. Cansu yengem de mobilyalarını değiştiriyor. Yarın salı, çarşamba günü Cansu yengeme mobilyaları gelecek. Dedi ki Hatice gitme madem bana da yardım et. 3 tane çocukla yapamayacağım gibi dedi. Tamam dedim. Yani birkaç gün ben yengelerimde, yani dayılarımda kalacağım. Yengelerim diyorum. Vallahi arkadaş gibiyiz. O yüzden hep yengelerimde kalıyorum. Yengeme gittim, yengemden geldim. O yüzden bana diyorsunuz ki bazen neden dayım demiyorsun yengem. Vallahi dediğim gibi yani arkadaş gibi olduğumuz için hep yenge yenge kalmış dilimde. Sahura ne yapıyoruz? Patates kızartacağız. Domates, salatalık doğruyoruz.
Haşlanmış yumurta veya menemen.
Evet, haşlanmış yumurta veya menemen istedi Fatih de. Bu ne ya? Yeni gelin gibi doğradım aynı. <laughs> Değil mi? Ha?
<laughs>
Aa, Sümeyye'nin soyadı ne Fatih?
Pekdemir.
Bu arada Sümeyye birini çok seviyormuş. Çok severek izliyormuş.
Hayranım.
Ben de Sümeyye'yi çok seviyorum. Onun böyle küçücüklüğünü hatırlıyorum. Sümeyye'ye buradan sevgilerimizi gönderiyoruz değil mi? Sen de el salla istersen. Ben şu an müsait değilim, pek bakamıyorum kameraya ama Sümeyye'cim seni çok seviyorum ablacığım benim.
Bu arada Zula oynayanlar da like alsın.
Zula oynayanlar like mı atsın? İşte çocuklar karantinada ne yapsınlar? Okulunu özledin mi Fatih?
<laughs> Çok değil.
Ama sen çok başarılı ve çalışkan bir çocuksun. Bence özlemişsindir. Belli etmiyorsundur. Hı?
İşte çok değil ama.
Çok değil pekala. Vallahi yeni gelin gibi doğradım kızlar. Evet, ne söylemek istersin? Bu var ya, bu dünyanın en tatlı, en başarılı, en yakışıklı yeğeni.
Belki değildir.
Benim için öylesin. Biz mesela buraya geldiğimizde Fatih, Berra Nur kız kardeşinden gizli biz Fatih'le uyuyoruz değil mi? Sarılıp uyuyoruz onunla.
Fatih, kuzum benim. Fatih'in küçüklüğünü bakın size şuradan göstereyim. Siz böyle tatlı bir bebek gördünüz mü ya? Sapsarı, çok güzeldi. Burada da anne babasıyla var. Şurada da böyle minik resmi var. <laughs> Çok tatlı ya. Allah'ım. Buyurun. En sevdiğim yengem. <laughs> Doğradığım patatesleri beğenmedi, inceltiyor teker teker.
Biz ince seviyoruz. O yüzden ya. Seninle alakası yok.
Siz kibar insanlarsınız. Biz kaba insanlarız.
Sen ne yaparsan güzel yaparsın ama biz böyle ince ince sevdiğimiz için.
Şey oluyor böyle, içi yağ çekmiyor o zaman. Çıtır çıtır bir patates oluyor. O yüzden mi öyle inceltiyorsunuz?
Evet. Evet, evet, evet.
Ben bayağı kaba kaba doğradım yani.
Evet, öğreneceksin, öğreteceğiz sana inşallah.
Yenge şimdi bana YouTube'dan diyorlar ki çok kötü eleştiriler alıyorum.
Hı, hı.
Öncelikle mesela Can'la bu konuda düşünceni merak ediyorum. Çünkü kaç yıllık evlisin ve tecrübelerim var. Hani eşler arası ilişkilerde.
Tamam,
Can'la kimin sözü geçer mevzusuna ben dedim ki benim sözüm geçer ama şu şekilde hani Can bana onu yapma bunu yapma dediği zaman evet tamam hayatım diyorum.
tamam.
Ama hani biz birlikte plan yapacağımız zaman Can hani bana çok değer verdiği için senin dediğin olsun diyor. Şimdi bana dediler ki bir erkek nasıl onu yapma bunu yapma der. Öyle diyen erkek 2 yıl sonra seni dayak manyağı yapar.
Hı.
Ondan sonra hani özgür bir kadın olacaksın. Bir erkeğin ağzına bakmayacaksın.
Acaba herkes öyle mi ya? Ben de çok merak ediyorum yani. Bu diyenler acaba gerçek yaşantılarında öyle mi sence?
Bence değiller. Bir de şöyle bir şey var. Hani kıskanmayan erkek de hani ne bileyim değil mi? Sakınmayan erkek. Yani bu bence çok büyük bir sevginin gösterisidir. Evet Can kıskanıyor ve sakınıyor ama ben bunu hani kötü bir şekilde algılamıyorum hiçbir zaman.
Ya tabii ki de kıskanacak. Yani benim de hoşuma gidiyor. Ayarında kıskanacak tabii ki de. Ama yani yok ona karışmayacağım, buna karışmayacağım. Birazcık şey dominantlık oluyor bu herhalde. De bu devirde ben yani çok da bilmiyorum öyle erkek, öyle koca.
Şimdi hani bir de bir evin içinde ben benim sen sensin gibi ilişkiler ne kadar uzun süre gidebilir? O da var değil mi? Hani erkek erkekliğini bilecek, kadın kadınlığını bilecek.
Evet,
Herkes yeri geldiğinde dişlerini veya tırnağını çıkaracak.
evet. Tabii ki yeri geldiğinde birbirlerinin dediklerini yapacaklar. Hep erkek diye bir şey yok ama yani kendini ezdirme, onu yapma, bunu yapma. Bana çok saçma geliyor yani.
Ve ben bunu böyle ezdirmek gibi düşünmüyorum. Hani sevdiği için ve ben de onu sevdiğim için hani bu lafları onun bana ağır gelip batmıyor sonuç olarak.
Evet.
Hani ve hoşuma gidiyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani bir de hani oradan kısıtlarken başka konulardan seni tamamlıyorsa özellikle bir erkek bence sıkıntı yok.
Ya zaten bir insanın eşi, kocası veya hanımı Hiç kötülüğünü istemez ki yani. Niye kötülüğünü isteyerek hiçbir şey yapmaz yani. O kısıtlamasında vardır muhakkak bir sebep yani.
Bir de şu var, biz kadınlar erkeklerin gözüyle bakmıyoruz olaylara, değil mi?
Hı.
Onlar çok daha farklı bakıyorlar ve o şekilde bakılacağını düşüncesinde olduğu için kısıtlıyorlar aslında.
Evet, evet yani doğru. O yüzden sen öyle diyenleri çok takma. Ben onların gerçek yaşantılarını çok merak ediyorum.
<laughs>
Acaba öyle konuştukları gibiler mi?
Bir de Fatma ile Instagram'da anket yaptım.
Hı.
Yenge, beni en çok para harcayan seçmişler. Kim en çok para harcar bizim evde?
Sen?
Hayır ya, aa bak. Peki bir şey diyeceğim. Fatma'yı daha hamarat seçmişler.
Hayır.
O ben miyim?
Hamaratlıkta sen, evet.
<laughs> Bir şey diyeceğim, tuz atmadın.
Evet, ben tuzu baştan atmayı tercih etmiyorum. Sanki bana böyle yağımı köpürtüyormuş gibi geliyor. İçine çektiriyormuş gibi geliyor. Tuzu sonradan az atıyorum zaten.
Bu arada şurada da yumurtalarımız haşlanıyor. Muhammed Fatih belki menemen yaparız dedi ama sonra yumurta haşlanmasını o da kabul etti. Biz bu şekilde sahura hazırlıyoruz. Burada da kahvaltılıklara koyduk.
Başka soruların yok mu?
Başka sorularım var.
Sana
Onu bence sahurdan sonra çayımızı içerken çekelim.
çekelim. Tamam.
Alalım soruları.
Tamam.
Bu ne?
Biz şimdi böyle sahur sofrasını hazırladık. Evet, o bazlama aşkım. Annemin kuzeni var alt katta oturuyor Mustafa abi.
Güzelmiş.
Eşi Ayşe abla yapmış. Hemen sepeti saldı yengem. O verdi. Böyle sıcak sıcak.
Vallahi mı?
Yumurta haşladık. Domates, salatalık, çay. Çocuklar da hala uyumadı. Bizlerle beraber oturacaklar. Alıyoruz kalorileri valla. Yengem tabii tığ gibi, onun bir sıkıntı yok ama biz bayağı kilo aldık. Evet, yengemin evinde sıradan bir gün. Çünkü o çok titiz bir insan. Kaynanasının gelini tam. Şimdi biz bu evi tüm temizliyoruz. Buyurun yengeciğim. Sonrasında ben üstümü giyinip size kendimi göstereceğim sonunda ama inanın ki çok fazla iş var. Bir de eğer ki yengem kabul ederse ev turu yaparız çünkü çok güzel bir evi var. Valla evde çok güzel bir şekilde kombinimi gösterecektim ama göstermedim. Şöyle boğazlı bir body giydim çünkü hava yağmurlu. Ablamdan aldığım siyah etek, üstüne deri ceket ve benim bürümcük şallarım tabii ki aynı o kadar <laughs> kirli ki şu an pek iyi gözüktüğünü sanmıyorum. Bence çok tarz oldum. Çok beğendim ya. <laughs> Dayımız hemen geldi, gidiyoruz. Şimdi ben geldim. Vallahi uzun zamandır yürüyor olmak çok iyi. Bakın bir sürü toptancılar var buralarda. Gerçi şal eşarp bölümünü bulabilirsem aklımda bu olan bir şal yeri var. Orayı bulabilirsem dayım beni bıraktı. Eczaneden maske istemiştim kendime. 5 tane. Onu almaya gitti. Ben de idare edik eşarbımla yüzümü kapatacağım mecbur. Hemen bana maskemi getirecek. Sonra mağazalara giriş yapacağız bakalım. Hala varamadık ve Yoldayız ama şöyle söyleyeyim. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Balat'tayım. Balat sahilindeyim.
Batı yönünde ilerleyin.
Ve burada evet ilerleyeceğiz inşallah.
Ardından sola dönün.
Ve burada hemen şu tarafında Haliç Sosyal Tesisleri var. Çok severim. Haliç Sosyal Tesislerinde geçen Ramazan Can ve Görümcem üçümüz çok güzel bir şekilde iftar yapmıştık ve sonrasında çay kahve içmiştik. Muhteşem bir gündü gerçekten de. Şu an o günlerimi yad ediyorum. Az kaldı varacağım yere. Dayım dedi ki maske bulamayınca ben bir tesislerden alayım dedi. Çünkü onlar Büyükşehir Belediyesi çalışanı. Eczane bulamadım maskede. Şimdi eczanede bulunca inşallah eczaneden 5 adet maske hakkımı alacağım. Ben şu ellerimi bir daha bir daha bir daha dezenfekte edeyim. Artık yapacak bir şey yok. Ben işlerimi bitirdim. Ama bakar mısın şuraya? Balıkçılarda ses seda yok. Bomboş. Şurası resmen bomboş. Normalde dayım beni alacaktı. Alamadı. Bir dakika kendime çevireyim bari. Evet. Koronada yüz kalkanı takmayan da ne bileyim maske bulamadım. Eczanelerde buradaki maskeler tükenmiş. Ben ne yapayım, yüz kalkanı aldım. Onu takmıştım. Dayım normalde beni alacaktı ama 6'yı bulamamış. Çünkü işte çalışırken beni getirdi. Ben dedim ki dayı zaten otobüslerde sosyal mesafe önemseniyor artık. Ben en iyisi otobüse gideyim dedim. Yine dayımlara geçeceğim ama efsane şeyler aldım. Muhteşem şeyler aldım. Emin olabilirsiniz. Evet, eve geldim. Ellerimi yıkadım. Üstümü çıkartıyorum. Ve size bütün aldıklarımı göstereceğim. Ama 2 ay sonra otobüse binmiş olmanın mutluluğunu ne kadar güzel yaşadım bir bilseniz. Evet, Berra Nur kameraya girdi. Berra Nur. Ama düşer, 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 düşer. Düşer. Hadi üstümüzü değiştirip hemen şallarımıza bakalım. Vallahi burada bütün şalları serdim ama videosunu da çekeceğiz. Bakın kızlar, harika şallar getirdim gerçekten de. Yengelerime de gösterdim. Bir tanesi kaptı, diğeri seçecek şimdi. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Anne diyor ki seni o sandım baktım ev değişik diyor.
Çok güzeller.
Merak ettim. Benim dediğim üstünde var ya kırmızı.
Yengemler de onay verdiler. Bunları tek tek fotoğraflarını çekeceğim.
Geçen sene. Ben de paylaştım ya efsane.
Instagram'a story attım ama bu şey YouTube için çekemeyeceğim çünkü iftar saati yaklaşıyor. Bakın bunların bir ortası boş, kenarları desen ama birçok çeşidim var. Instagram kullanmayanlar sglmht@gmail.com adresine yorumlara da etiketliyorum, şu an sabitliyorum. Oradaki mail adresimden detayları öğrenebilirler. Bakın buradaki fiyatına 89,90 lira. Yani ben bunu 75 liraya satıyorum.
İşte gerçekten çok kaliteli. Şu an yorgunluktan konuşamıyorum. Burada hepsini denedim ve şunların hepsini şimdi paketleyeceğim güzel bir şekilde. Eğer ki bayrama ihtiyacınız olursa veyahut da şu karantinadan çıktığımız dönemde harika kombinlerinize uyacak şallar bunlar. Şimdi kızlar bakın burada bizim yaptığımız bütün kaneviçe havlular, işte seccadeler falan var. Anneannemler bunun arkasına böyle bir şey dikiliyormuş da. Hani böyle dikişli kısmı olması, belli olması. Onu da halama yaptıracaklar. Ben şimdi tekrardan üstümü giyindim. Benim burada süt annem var. Söz videomdan tanırsınız. O hemen arka sokakta oturuyor. Ona vereceğim ki o evde onları o sırada yapsın diye. Çok yoruldum. İftara da 1-1,5 saat kalmıştır ve Can bugün beni hala aramadı. Of, beynim böyle şey. Gel git. Hadi şunları bir verip geleyim ben hemen. Niye bakışıyorsunuz? Gitmiyor musun? Bakın Eylül de orada. Bakışıyorlar ve gitmiyorlar. Şimdi ben halamdan geldim. Şöyle karşıya geçeceğim. Halamdan geldim. Diğer yengeme bir uğrayayım dedim. Ve gözlerime inanamadım. Elif yengemden de Nutella bardağı. Bunu Nutella'nın yanında mı veriyorlardı ki?
Hayır hayır, bunların içinde şey çikolata satılıyordu böyle kapaklı eskiden.
Ha.
Torku'nun.
Yengem dedi ki ondan bardakları al dedi, size de yapayım dedi. Ama bence şöyle yapalım. <laughs> Sen bunları da yap, dolaba koy. Biz akşam gelip burada yiyelim. Balkonda senin oturmak çok rahat oluyor. Yalnız yengem bunları Trendyol'dan almış arkadaşlar. 50-55 lira arasında aldım dedi. Muhtemelen bir indirime denk gelmiştir. Çünkü ben baktığımda 70 küsür liraydı.
Evet. Düşüyor arada fiyatları.
Evet. Trendyol'u sürekli takip edin. Ben de Trendyol'dan yenge bugün ne aldım?
Ne aldın?
Hani böyle içerisinde şey ilistiri olan şey kızartma tencereleri oluyor ya, onlardan aldım. Ama rengini göstereceğim bak şimdi. Benimkisi dur deseni çok güzeldi ya. Ama yengemikisi de çok güzelmiş. Emson o da Trendyol'dan almış.
Onun da filtresi şey, süzgeci burada.
Süzgeci de var.
Yıkadım, kaldırdım.
Aha, benimkisinin süzgeci de aynı bu şekilde ama ben benimkisinin deseni şimdi sana göstereceğim. Şimdi yengemin dünden kalma yemekleri duruyormuş ki çorbasını çok seviyorum.
Ben su verir misin?
Mercimek çorbası. Burada da böyle şey musakka tarzında ama tavuklu yapmış. Merak ediyorum. Bir de burada da pirinç pilavı var. Salatayı ve turşu falan çıkardı. Diğer yengem de dedi ki akşam kahveye gelin dedi. Tatlılarımızı da yolladı ama yine gideriz değil mi yenge karşıya?
Gideriz.
Evet. Bu arada gideriz mi deriz diyorum ama tam karşı daire yani onu da söylemek istiyorum arkadaşlar.
Yani sormadan da zırt pırt geçiyoruz.
Burada şu var ya, bugün yengeme dedim ki yenge al bunu kaldır, ben bunu iftardan sonra yiyeceğim. Daha önce hiç tadına bakmadım ama burçak bisküviyi çok sevdiğim için canım çok çekti. Bakalım yiyecek miyim? <laughs> Yani sadece pis boğazlılık gibi geliyor.
Şimdi
Böyle sofrayı hazırladık. Çocukların çorbasını yengem önceden koydu ki onlarınkisi ılısın diye. İftara da 2-3 dakika var. Haydi bizlere de sizlere de afiyet olsun, şifa olsun inşallah. İftarımızı yaptık. Bulaşıklar yıkandı.
Bezimizi de kaynamaya bıraktık. Hafif yağ oluyor hemen bu bezler biliyorsunuz. Çayımız da demlendi. Ve telefonumu şarja koydum. İnanın ki şallarıma o kadar güzel mesajlar geldi ki. Şimdi hepsini cevaplayacağım böyle telefonumdan. Bu ne?
Uyuyor muydunuz? Ne yapıyordunuz?
Bu meyveli su detoksu yapmış Cansu yengem. Şimdi diğer eve geçtik de. Kafaları karışacak. Bir farklı tezgahta, bir farklı tezgahta. Yalnız yenge sana çok güzel haberlerim var. Eylül. Gelsene.
Geldim.
Geldin mi? Bir şey soracağım. Aha, otur oraya. Sana bir şey soracağım.
Ne?
Anne nerede?
Evde.
Hatice nerede?
Burada.
Bu ne Eylül? Bu ne?
Makine.
Ne?
Makine.
Makina.
Makine.
Berra Nur?
Ha?
Hı? <laughs> Bunlar ballar bal. Bu Cansu yengemin kızı. Bu da Berra Nur. Burada şu an gösteremiyorum. Evet, bugün de videonun bu şekilde sonuna gelmiş olalım.
Hepinize merhaba.
Vallahi çok karışık bir video oldu. Evde olmayınca böyle oluyor. Bir karşıya biraz buraya. Tabii çocuklarla beraber.
Berra. Bye bye.
Evet Berra Nur böyle geleceksin aşkım. Ha, hepimiz gözükeceğiz.
Evet öyle geleceksin.
Ay bakın burada sırtıma masaj yapanlar da var. <laughs> Bu da geldi. Hadi hep beraber bay bay yapalım.
Bye bye. Dur ben yapamadım ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bye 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 bak. Bye.
Bir dakika. Hadi herkes bay bay yapsın.
Bye bye.